Bugün Beyazıt Meydanı'ndayız. İstanbul'da beklenen büyük bir deprem var. Onunla ilgili sorularımız oluyor. Videomuza geçelim.
İstanbul depreme hazır mı?
Değil tabii ya. Şu an bir deprem olsun, tamam mı? İstanbul haritadan silinir aga. Ben sana o kadar diyeyim. İstanbul haritadan silinir bak. Japonya mesela. Atom bombası attılar değil mi oraya? Kaç yıl sonra adamlar bildiğin şeye dönüştü yani. Adamlar süper, ne diyorlardı?
Süper güç.
Süper güce dönüştü adamlar. Adamlar neler neler yedi, süper güç. Bak onların var ya 8 şiddetinde deprem oluyor, tamam mı? Gene de binalar yıkılmıyor. Beşik gibi sallanıyor. Yani normal, yani orada normal olarak görülüyor depremler. Burada bir 6 şiddetinde, bir 7 şiddetinde bir deprem olsa affedersin mahvolur yani İstanbul. Anladın mı? Toplanma alanlarını şey yaptılar, hep kapattılar. Hep hani kim nerede toplanıyor? Adam gidiyor orada toplanıyor. O ne var orada? Hemen üstünde bina var. Olan o çökse düşmeyecek mi başına?
Sizce bir toplanma alanı biliyor musunuz? Siz İstanbul'da bir toplanma alanı biliyor musunuz?
Yok ya, nerede var ya? Ben hiç görmedim. En son Ekrem İmamoğlu Büyükşehir Belediye Başkanı işte birkaç yer şey yapmıştı. Ondan sonra hiç bilmiyorum yani nerede.
BK sorunumuz beklenen deprem. Ama bunun için işte altyapı sorunu olsun, güçlendirme çalışmaları olsun bence yeterli seviyede değil. Ya buna bizzat devletin ve yani ülkeyi yönetenlerin müdahil olması gerekiyor ama daha çok belediyelerin bunu dile getirdiğini görüyoruz. Devletin bu konuda çok ciddi adımlar atması gerekiyor. Ama takip ettiğimiz kadarıyla da çok fazla da şey yapılmıyor. Yani önemsenmiyor diyebilirim.
Biliyorsunuz İstanbul'da büyük bir deprem bekleniyor 7'nin üzerinde. Ve İstanbul sizce bu depreme hazır mı? Yani yetkililer bu konuda üstüne düşen görevi yapıyor mu sizce?
Yok, şu anda hiç kimse görevini yapmıyor. Sadece geliyor diyorlar. Tamam da buna bir el uzatmanız lazım. Yani deprem olduktan sonra mı el atmayı düşünüyorsunuz? Tüm binalar çökük, yıkık, çatlak atmış. Kimse buna ilgili hiçbir şey yapmıyor. Olması gereken bu aslında koskocaman İstanbul. Türkiye'nin göz bebeğidir. Yapması lazım yani benim için, senin için, yani illa ki fakir fukaranın ölmesi mi lazım yıkık, çatlaklı binalarda?
Fakir fukaranın ölmesi mi lazım?
Ha, galiba onlar onu istiyor yani. Demek istediğim odur yani şu anda.
Hiçbir şekilde hazır değil. Neden? Ya hiçbir önlem alınmıyor ki zaten. Herkes kulak arkası yapıyor. Bu önlemleri almayan kim? Biz kendi milletimiz ya. Eski binaların yıkılmasını mesela belediye el koyabilirdi. Eski binalar yıkılsın. Kardeşim örneğin 20 yıllık aşmış binalar var. Onlar yıkılsın, yenileri yapılsın. Bunlara da devlet büyükleri el atması lazım. Ama atılmıyor. Nasıl yapılacak?
İnsanlar ölsün.
Herhalde yeryüzünde insanlar çoğalmış. Yapacak bir şey yok.
Sizce halk bu konuda bilinçli mi? Hiç bilinçli değil. Hep kulak arkası yapılıyor. Umursamıyor çünkü. Kaderimde varsa o depremde öleceğim diyor. Kardeşim sana bu deprem olacak diyor zaten. Kalkıp hala bile bile sen atlarsan şeye. Yapacak bir şey yok.
Biliyorsunuz bir deprem var. Bir deprem gerçeği var İstanbul'da. Yıllardır söyleniyor. Yıllardır dile getiriliyor. 7 üzerinde bir deprem bekleniyor İstanbul'da. Sizce yetkililer, yöneticiler, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu da dahil olmak üzere sizce bir şeyler yapıyorlar mı? Bir çalışma var mı?
Vallahi deprem Allah'ın işidir. Tabii ki çalışıyorlar. Çalışmalar var.
Çalışmalar var diyorsunuz her türlü.
Var. Sonsuz güvenimiz var.